İçsin. İşte sıktık. Şimdi bunu içeceğiz limonu. Anne, anne sana su getirdim, al. Sağ ol da ama ben demedim. İlk defa böyle görüyorum senden. Susamıştın, istemiştim, ona göre getirdim. Tövbe estağfurullah. Neyse içelim. E niye bir şey olmadı? He? Ne dedin? Hiçbir şey. Ay benim saat kaç? Sekiz. Ha sen git yat, ben uyuyacağım artık. Gitti. Şimdi annem burada uyuyor. Gitti. Şimdi uyku ilacını içtik ve şu şunu sokalım ağzına. Evet, güzel. Şimdi ne yapsak? Şöyle annemin telefondaki ayarları şöyle kapatalım. Biz hepsini kapattık ve tek yapan müzik. Evet, şöyle müzik koyalım kulağının dibine. Evet, müzik.